Köpeklerin izini kaybettik. Oradan şu tepeciye çıktım. Sonra koyunlara geri döndük. Ardından yarım saat, bir saat geçti. Köpeklerin sesini şu tarafta duyduk. Yani buradaki alaşlar hepsi sarı olanlardandır. Kırmızılar burada yok. Yaylada kırmızıları çok oluyordu. 2 sene önce gittiğimiz yaylada kırmızı olanlar çok vardı. Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar burası bizim giriş ve çıkış yolumuz. Sabah akşam koyunlar köye gelince ve köyden çıkınca buradan gidiyorlar. Böyle bir depo var burada. Deponun hemen dibinde çeşme var. Burada su akıyor. Görüyoruz akşamları hayvanlar burada geçince su içtiklerini gördük kaç defa. Ve bu sabah hayvanlara ben gitmedim, evde kaldım. Mehmet ve Bedirhan abimi koyunlara gönderdim. Ben evde kaldım. Ve az önce küreği alıp buraya geldik. Bugün ve şimdi birazdan aslında birkaç dakika sonra burada küçük küçük göller yapacağız. Göl yaparsak hayvanlar daha rahat rahat ve daha temiz suyunu içecekler. Görüyorsunuz zaten suyun kalınlığı çok ince. Hemen hemen toprak içinde gidiyor. Hayvan rahat rahat suyu içemiyor böyle. Biz göl yaptık mı, küçük ve temiz göller, güzel göller yaptık mı koyunlar daha güzel içecekler. Şimdi bir tane gölü burada yapacağız. Bir tanesi de şurada.
Yaptığımız kadarıyla güzel yapmaya çalışacağız. Umarım güzel olur. Şimdi göreve başlayalım. Bir tane kürek var yanımızda. Böyle bir küreğimiz var. Evet arkadaşlar, kamerayı buraya bırakıyorum. Şuradan başlayacağız ilk başta. Önce bu taşları kaldıralım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar küreğin içine çamur yapışıyor. Bak böyle kaldırıyorum ya. Yapışıyor bakın. Bu bir ağaç damarı. Bunu çıkartayım. Isındık. Daha rahat çalışmam için bunu çıkartmalıyım.
Suyun yönünü buradan açtık. Şurayı kapatıp buradan açtık. Şimdi su buradan gidiyor. Toprağın içinde çok ağaçların damarı çıkıyor. Kuru ve uzun dallar var. O yüzden rahat rahat çalışamıyorum. Önce burayı temizleyelim. Ondan sonra göl yapmaya başlarız. Bir tane poşet var. Suyun ve toprağın içinde kala kala bu poşet çürümüş. Arkadaşlar, Çok büyükmüş. Düşündüğüm kadarıyla daha büyük. Elim kayıyor. Sıkı tutuyorum yalnız çamurdan dolayı parmaklarım kayıyor. Çamurla oynamak çok eğlenceli aslında. Şimdi bu poşetin üzerinde göl yapmak bilmiyorum ki. Arkadaşlar bu bizim üçüncü gölümüz. Şu an suyun üstü köpüklü. Bu köpük birazdan 1,5-2 saat sonra şu deliklerden şu kenara yapışıp öyle kalacak. Sonra harikalar olacak burada. Çok güzel görüntüler çıkacak. Ve yukarıdaki diğer gölü gösteriyorum. Buna bakın arkadaşlar, tertemiz. Az önce bunun üzerinde de bir sürü köpük gözüküyordu. Hatta bazılar kalmış. Diğer gölümüz de bu. Çok parlak. Neyse arkadaşlar, biraz su içelim. Çok susadım. Ve biraz da yorulduk. Şimdi kamerayı bırakıyorum. Biraz da içelim. Ama gerçekten bu suyun tadı harika. Köye çok yakın bir yerde çeşme vardı. Yeraltı çeşmesi. Köylüler dinamo takmış. Dinamoyu kurmuşlar. Elektrik dinamoyu çalıştırıyor. Dinamo da toprağın içindeki çıkan suyu buraya çekiyor.
Evet, şimdi koyunlara gidelim. Öğlen olmak üzere. Daha fazla geç olmadan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yoldan ayrılıyoruz. Hayvanları aşağıya götüreceğiz. Bu sabah koyunlara toz verdik. Hayvanlar hamile oldukları için tozu yemin içine karıştırıp öyle verdik. Sabahleyin saat tozu verdikten sonra koyunlar yarım saat otladılar. Ondan sonra suya götürdük. Sabah saat 9 gibiydi. O civarlarda hayvanları suya götürdük. Şu an saat 12'ye geliyor. Bir kez daha aşağılarda sulatacağız. Ondan sonra akşama doğru saat 4-5 arası yine bir kez daha hayvanları suya götüreceğiz. Arkadaşlar selamu aleyküm, yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Köpeklerle dağ gezisine çıktık. Hayvanları burada bölmüştük geçen hafta. Az önce köpeğimiz George ve Polat aşağılara indiler. Şu an köpekleri bulmaya çalışıyorum. Polat! Sırtın arkasında köpek sesi geliyor. Ama köpeğimin sesi değil. Polat!
Arkadaşlar köpeklerin izini kaybettik. Hayvanlar az yukarıda otluyordu. Mehmet hayvanların başında bekliyor. Şimdi koyunlara geri dönelim. Köpekler sonra gelecekler. Ama nereye gittiler? Son bir kez daha bu aşağılara bakacağım. Ondan sonra geri dönelim. George ve Polat burada da yok. Muhtemelen çok uzağa koşmuşlar. Ya da bir sırtın ya da bir tepeciğin arkasına geçmiş. Arkadaşlar, ya bu ne? Allah Allah. Ne oldu Polat? George. Köpeğin haline bak. Acaba onlar kurt peşine mi düştü? Kavga etmişler zaten belli. Keşke konuştan George. Arkadaşlar biz dağın diğer tarafından inmiştik köpeklerle. Ama köpeğimiz buradan geldi her ikisi de. Az önce şuraya kadar gelmiştik. Yarım saat önce o oradan koyunlara gitti. Sonra bu tarafta köpek sesini duyunca George'un ve Polat'ın sesiydi. Şu tarafta gelince hemen bu tarafa koştu. Bu yolda köpeklerle karşılaştık. Ve Polat'ın haline bakıyoruz. Çok kötü durumda, kavga etmiş. Sağ ayağı yaralı ve kanıyor da.
Etrafımızda çoban ya da köpekler olsaydı yani ihtimal olurdu köpeklerle kavga etmiş olması. Ama etrafta köpek de yok. Bir de fark ettiyseniz bu köpek çok çok koşmuş. Dili ağızdan çıkıyor. Dakikalar boyunca bu köpek bir şeyi kovalamış. Her ikisi de. Arkadaşlar, koyunlara dönelim. Kurtlar bizi pusuya atmasın. Gel gel. Polat. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Gel gel. Yaradaki kan her yere fışkırmış. George'da yara yok. Ama belli George da kavga etmiş, kapışmış onunla. Tüyler zaten gösteriyor. Bakın. Bu bir fıtrak. George'un vücudunda yara gözükmüyor. Yalnız tüyler gösteriyor, ifade ediyor. Bir şeyle kapışmış. Bak biz şu sırttan indik. Karşımızdaki sırttan aşağıya indik. Köpekler aşağıya koştular. Köpeklerin peşine düştüğüm aşağılara kadar. Köpeklerin izini kaybettik. Oradan böyle şu yana çıktım. Şu tepeciye çıktım. Sonra koyunlara geri döndük. Ardından yarım saat, bir saat geçti. Köpeklerin sesini şu tarafta duyduk.
Tepeciğin ucuna çıktım. Yolun üzerinde köpeklerle karşılaştık. Ve Polat'ın ayağında yara. Arkadaşlar, pıtraklar bitmiyor. Bir buçuk ay oldu. 40 gün olmak üzere. Her gün pıtrakları dağıtıyorum. Daha bitiremedik. Her yerde çıkıyor. Bu pıtraklar yazın yeşerirken hayvanlar yiyor. İşte yazın buralarda hayvanlar kalmadığı için ilkbaharda bu bölgede ne kadar hayvan varsa hepsi yaylaya çıkıyorlar. Buralar boş kalıyor bölge. Sonra bu pıtraklar yeşeriyor. Böyle büyüyüp çalı haline geliyor. Eğer yazın hayvanlar buralarda olsaydı o pıtrakları yiyip ve bırakmazdı pıtraklar böyle büyüsün, yeşersin, çalı haline gelsin. İşte hayvanlar olmadığı için büyüyor, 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 öyle çalıya dönüyorlar. Sonra koyunlara ve hayvanlara yapışıyor. Bu koyunun haline bak. Mahvolmuş. Az ileride sarı alıç ağacı var. Sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Ağacımız burada. Alıçlar hepsi yerlerde hoplayıp zıplıyor. Hava çok soğudu. O yüzden alıçlar dökülüyor. Meyve sezonu bitti. Şimdi tadına bakıyor. Biraz ekşi. Gerçekten tadı çok güzel. Arkadaşlar bu sarıların aynısı. Kırmızısı da var. Kırmızı olanlar burada yeşermiyor. Buradaki sarı alıçlar, yani buradaki alıçlar hepsi sarı olanlardandır. Kırmızılar burada yok. Yaylada kırmızıları çok oluyordu. 2 sene önce gittiğimiz yaylada kırmızı olanlar çok vardı.
Birazdan koyunlar, keçiler, hayvanlar buraya inecekler. Hatta geliyorlar, görüyorsunuz. Hepsini süpürecek. Ne yapıyorsun? Yiyecek mi? Bir hafta sonra Polat'ın doğum günü. Ne yaptın bugün? Polat, takip ediyorum.